Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Programımız devam ediyor. Dediğim gibi sorularınızı alacağız, almaya devam edeceğiz. Efendim YouTube üzerinden, Facebook üzerinden, ihbar hattı üzerinden, telefonlarla da sorularınızı alacağız. Bu arada sevgili seyircimizin sorduğu avukatın numarası vardı. Hemen şey ismi Seydi Koparan. Seydi Koparan isimli, isimli avukat. Onu bulabilirse nerede bu avukat Mehtap Hanım? Şeyde herhalde. Köln'de.
Köln'de şimdi izin, tabii, izinsiz telefonu yayınlamak doğru olmayabilir diye adını gönderdik.
Köln'deki mi?
Köln'de evet.
Bizim bu Seydi Mustafa Bey'in damadı olabilir mi?
Bilmiyorum vallahi ki, e,
Mustafa Baklan'ın, Mustafa Baklan'ın Suntat'ın sahibi.
bilmiyor, bilmiyorum.
O, o bildiğim kadarıyla. Evet. Öyle tahmin ediyorum.
Yani e,
Seydi.
bilmiyorum, e, olabilir ama bu konuda e, çalışmalarını ben birçok yerden duydum. Hani şu- benim işimi çözdü.
Hmm.
E, şahsen tanımıyorum ama e, adını duydum.
Evet.
Bir zamanlarda efendim
Bir de bir diyor ki Köln'de bir Türk avukatına hukuki danışma adına dosyamı verdim ve talep ettiği avukatlık ücretini ödedim. Lakin şimdi dosyamı geri vermiyor ve kendisine ulaşamıyorum. Bu konuda tavsiyeniz nedir demiş sevgili seyircimiz Mehtap Hanım.
Köln'de bir Türk avukatına öncelikle yazılı talep etsin. Ee,
Yazılı talep etsin, vermiyorsa başka bir avukat tutsun.
ha tam olarak da olay bu yani.
<laughs> Yani.
Ee, bir haklı gerekçesi var mı ya da e, hani nasıl
Evet.
işlemlerine başlamış mı, işlem sonuçlanmasını bekliyor. Şimdi verdim ve almıyorum çok e, belirsiz bir şey.
Evet.
Çünkü zaman zaman e, şöyle bir şey olabilir. Mesela bir tane icra takibi <clears throat> Türkiye açısından anlatayım. Bir tane icra takibine başlanmıştır. Vatandaş gelir der ki tüm evraklarımı ver. Tüm evrağı dediği şey icra dairesinde bekliyordur. Vereyim vermeye de senin icra takibinden vazgeçmek gerekir. Sen zarar görürsün.
Evet.
Ee, yani sen onu işte dosyayı bana icra takibine bana devret diyebilirsin. Dolayısıyla bana vermiyor da belki belki e, yasal e, verememe durumu söz konusudur. Dolayısıyla hani bir talep etsin, açıklaması gelsin, açıklamasına göre sizinle devam etmek istemiyorum diyebilir.
Evet.
Yani bu kişinin en doğal hakkı.
Doğal hakkı ve o diğer tarafta ona uymak zorunda. İki avukat yani.
Ya uymak ama evraklar bir e, kuruma verilmiş olabilir, başka bir şey olabilir. Hani tek gerekçesi veremiyor olabilir.
Evet. Anladım.
Selam, hayırlı yayınlar. Paris Konsolosluk'tan Türkiye'ye vekalet verdim. İki yıl önce tekrar Paris Konsolosluk'ta iptal ettirebilir miyim? Verdim vekaletimi demiş. Nasıl?
E, İster Paris Konsolosluğundan, ister Almanya'da bir konsolosluktan, ister Türkiye'den, otelden, her yerden iptal ettirebilirsiniz. Vekaleti vermek de sizin elinizde, geri almak da sizin elinizde.
Evet. Yani belli bir kişiye vermiş bu vekaleti. O vekaleti tekrar iptal edecek. O mu?
Kişiye, avukata, e, yani emlakçıya kime verdiyse vekaleti vermek kişiye bağlı bir haktır, almak da ona bağlı bir haktır.
Evet. Evet.
Yani büyük bir ihtimalle bunlar şöyle oluyor son dönemde. İşlem takibi için eşe dosta akrabaya verilen vekaletler de var.
Hı hı.
Emlakçısından bilmem nesine verilen vekaletler de var. Bunları iptal etmek için çok soru geliyor bize de, büyük bir ihtimalle böyle bir şeydir. Hani vekalet vermek sizin kişisel hakkınız, almak da kişisel hakkınız. İstediğiniz her zaman verebilir, istediğiniz her zaman da alabilirsiniz.
Anladım.
İptal edebilirsiniz yani.
Şimdi bu mektupların gelmesini e, merak edenler var ise
Mektuplar gelmeye başlamış teker teker ama gelen mektuplarda hep bir gayrimenkul dipnotu da var.
dipnotu da var.
Yani, yani gayrimenkullerinizde var diye, e, şurada paranız, şurada gayrimenkulünüz diye. Ama bu mektuplar henüz Almanya'da, Almanya'dan hiç duymadım. Sadece gayrimenkulden yakalananı duydum da. E, mesela Hollanda'dan duydum. Hem banka hem gayrimenkul olarak.
O zaman Guten Morgen, geçmiş olsun.
Yani, yani yakalanan, yani o yüzden Hollanda falan bayağı bir tedirginlik başladı diyorlar e, e, arayanlar. Hani bize geldi, komşular duydu, komşular tedirgin oldu, akrabalar duydu, huzursuzluktayız, buyuz, işte hepimiz depresyon hapı kullanıyoruz diyenler var.
Anladım. O zaman
Ama tabii ki mesela şeyi düşünmek lazım, Fransa'yı. Fransa beni şöyle kaygılandırıyor. Bugüne kadar hapis cezasını tek uygulayan ülke Fransa oldu. Para miktarına göre hapis cezası uyguluyor. Yani hapis cezasını duyduğum tek ülke Fransa.
buradan da inşallah duymayız da duyarız gibi geliyor bana.
Diyor, bir tane daha e, biri bir yakını için aradı. E, yani ikinci olay da var Zeki Bey, hapis cezası gerektiren. Bankadan haberim yok ama gayrimenkullerle ilgili yakalanmış ve ha banka, onu da bankada hesaplanmış.
Hı.
Demek ki Fransa'da banka ve şeyi birlikte çalışıyor. E, gayrimenkulü.
Maliye. Ha, gayrimenkul, evet gayrimenkul.
Evet, gayrimenkul. İkisini birden çalışıyor. E, ikisini birden gönderiyor.
Evet.
E, hani bunu bilmelerinde fayda var ama tedbir alırlar almazlar bilemeyeceğim o kadarını.
Hı.
E, gayrimenkulle birleşince, işte bankadaki paraları gayrimenkulle birleşince anladığım kadarıyla hapis cezası gerektirir durum doğuruyor. Ha, miktar artıyor anlamında söylüyorum.
Anladım.
Ee, yani onu sıkı sıkı gönderecek. İnsanlar bize şunu da soruyorlar. En çok sorulan sorulardan biri. Ya ben e, yakalanma kaygısıyla Türkiye'ye taşınmayı düşünüyorum. Oturumumu iptal edeceğim. E, yani yapın yüzde yüz bir yüzde bir milyon pişman olacaksınız. Eğer sizinle ilgili bir inceleme yapılacaksa bugünden geriye giderek yirmi on yıl yapılacak. Bu on yıllık incelemede ister Türkiye'de olun, ister Amerika'da olun, ister gidin dünyanın öbür ucuna gidin. Sizinle ilgili işlem yapıldığı anda nerede olduğunuz önemli değil. Bunun tahsilatı yönüne gidecekler ve bunun tahsilatını da sizden mutlaka ve mutlaka talep edecekler. Sizden bunlarla ilgili e, bir takım iş ve işlem isteyecekler. Parayı da isteyecekler. Hele ki vergi borcuysa bu, yani e, bize vergi ödemedi diyorsa bunun tahsilatını Türkiye'den, direkt Türk makamlarından talep etme yetkileri var.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani ben gelirsem kurtulurum gibi bir seçenek yok. Deutsche Bank, bir banka daha, bir Alman bankası daha şu anda Türkiye'de e, işte kredi ödeyemeyip de Türkiye'ye yerleşenlerin peşine düştü. Hatta yerleşmeyenlerin de peşine düştü. Türkiye'de işte ben iflas ettim diyor, param yok diyor ya. Türkiye'de mal varlığı var mı diye Türkiye'deki avukatlık ofisleriyle anlaşmaya başladı.
Dedik, uyardık.
Bu yasal mı? Yasal. Neden yasal? Ee, sen Deutsche Bank'la bir sözleşme yapmışsın. Bizim de Almanya ile, İtalya ile, Fransa ile, Hollanda ile, Belçika ile, Amerika ile karşılıklı hukuki anlaşmamız var, uluslararası sözleşmemiz var. Ee, onlar gelip buradaki avukatlarla sözleşme yapıp icra takiplerini burada yapabilirler. Biz e, nafaka alacaktı, başka alacaktı. Oradaki işlemlere ilişkin Türkiye'de gidip oradaki avukatlarla, oradaki hukuk bürolarıyla iletişime geçebilir ve bu mal varlığını araştırıp oradan alacak tahsili yoluna gidebilir.
Evet.
E, demeye çalıştığımız şu, siz buradan e, çekip gittiğinizde artık e, Türkiye'ye geldiğinizde daha doğrusu artık o borçtan kurtulurum, kimse beni araştırmaz diye düşünmeyin. Öncelikli araştırılacak kişilerden de olabilirsiniz.
Ya.
E, daha sonra oturum iptalinde yaptığınız için bir daha yurt dışına gitmek, torununuzun düğününe gitmek isterseniz sıkıntı yaşarsınız. Hiçbir mantığı, hiçbir e, faydası yok size. E, hani rutin yakalanıyorsanız da yakalanmıyorsanız da rutin, hani oturumunuzu iptal etmeden gelin, belki bir gün bir daha gidersiniz. Bir de hani bütün hayatınızı yıllardır orada kurmuşsunuz, çoluğunuz çocuğunuz orada. E, buraya ben geldim kurtuldum diye düşünmeyin. Diyorum ya, hastalık için gidersiniz, bir görmeye gidersiniz. E, vize almakla uğraşmak hiç mantıklı değil. Bir de kurtulmuyorsunuz. Kurtuluyorsanız evet bir yere kadar ya doğru haklısınız diyebiliriz ama haklı değil. Yani kaçışın size bir faydası olmayacak.
Anladım.
Anladım.
Ve bu kaçışın sebebini çözdükleri dakikadaki çok hızlı çözüyorlar. Özellikle bu konuda çok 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 şeyler, iyiler. E, gelip e, öbürleri nasıl olsa çantada keklik, ben şunları bir araştırayım, bunları bulayım yoluna gidebilirler.
Bir de şunu söyleyelim, ülkeler arası yapılan anlaşmalara göre gitseniz de kaçsanız da ben terk etseniz de adamlar sizin peşinizi bırakmıyorlar. Hukuki açıdan böyle bir hakları var. Yani kaçmak çözüm sorun değil.
Yok, hiç çözüm değil. Bir de yani sen bu yıl geldin, senin geçmişe dönük on yıllık e, durumunu zaten inceleyip araştırıp bulabilecek. E, bulduğunda da senden, ölürsen mirasçından bunu alabilecek. Eğer bu vergi borcuysa ki yüzde yüz vergi borcu çıkacak. Türkiye'ye diyecek ki bak bunun şurada malı var, burada malı var. Biz yakaladık, bizden vergi kaçırdı. E, sen bununla ilgili o parayı tahsil et ve bana gönder diyecek.
Veya iflas ettim dedi ama Türkiye'de malı var. Ben sordum yok dedi. Parası var bankada yok dedi.
Tabii tabii tabii. Onu e, özel durum olduğu, özel hukuk olduğu için onu Türkiye'deki avukatlarla yasal yoldan takip edecek ki Türkiye'deki avukatlarla yasal yoldan takibe girdiği durumda mal varlığını ya da bundan on yıl içinde alınmış mal varlığının bulunmaması mümkün değil. Hiç mümkün değil. Yani böyle tatlı tatlı otomatik bir şey gayrimenkullere mi neye?
Şeye girelim mi? Yok yok, emekliliğe girmek istiyorum biraz. Bir cazip hale gelmeye başladı gibi geliyor. Sorular geliyor, telefonlar geliyor bu konuda. Vatandaşlar hala bir ayağı kendilerini bir ayağını Türkiye'ye atmaya düşünüyorlar her şeye rağmen. E, efendim nedir durum?
Ya e, vatandaşların Türkiye'deki emekliliği cazip görmesi son derece doğal. Para çok yükseldi.
Paradan dolayı mı? Kurdan dolayı mı?
Ee, yok, kura gelmeden önce bir defa primler çok yükseldi. Evet, kur da biraz yükseldi. Orada biraz daha az para ödeyecek ama e, otomatik bilgi paylaşımı, gayrimenkullerin ilişkin kayıtların yurt dışı makamlarının eline geçmesi gibi psikolojik baskı yaratan durumlar vatandaşı Türkiye'de yaşlılığında veya emekliliğinde Türkiye'de yaşamaya yönlendiriyor.
Hı hı. Evet.
Psikolojik eşik bu.
Evet.
E, çünkü haklılar da e, ortalama bizim vatandaşlarımız sekiz yüz elli euro ile e, işte bin üç yüz bin beş yüz çoğunluğundan bahsediyorum, hepsinden bahsetmiyorum. bin beş yüz euro arası bir emekli aylığıyla geçinmeye çalışıyorlar yurt dışında.
Hı hı.
Elektriği, suyu, kirası e, vesairesi üst üste konduğunda gerçekten çok ağır koşullarda yaşıyorlar emekli olduktan sonra. Eğer başka gelirleri yoksa, hele bir de ev kirası ödüyorlarsa mecburen sosyal yardıma muhtaç kalıyorlar.
Evet.
Ya kira yardımı ya başka bir şey yardımı, yakıt yardımı, bir şey yardım almak mecburiyetinde kalıyorlar.
Evet.
Halbuki bu yardımlarda artık bundan sonra Türkiye'de neyim var sorusu ile karşı karşıya kalacaklar. Ve o yardımları alamaz noktaya gelecekler.
İşte bu nedenle emekli, Türkiye'deki emeklilik vatandaşlarımız için bir can simidi haline geldi bence.
Evet, doğru.
Sebeplerinden biri bu. Çünkü neden? Türkiye'ye işte elli sekiz altmış yaşında geliriz. Biz bunların yardımına da bilmem nesine de müracaat etmeyiz. Bunlarla uğraşmak istemiyoruz. E, mantığıyla Türkiye'de bu emekli olmaya, e, Türkiye'de borçlanmaya çaba harcıyorlar. E, dolayısıyla bu bir defa emeklilik sadece bir iki bin lira, üç bin lira aylık demek değil ki Türkiye'de. Emekliliği hak ettiği durumda sosyal yardım almıyorsa, e, işsizlik ödeneği almıyorsa, e, çalışmıyorsa, vatandaşa biz bir de Türkiye'de yaşıyorsa vatandaşa en önemlisini sağlık yardımını veriyoruz. Sağlık yardımını kendi alıyor, eşi alıyor, varsa kız çocuğu alıyor, bekar çalışmayan, engelli çocuğu varsa o alıyor. Dolayısıyla aslında yurt dışı emeklilik çok çok büyük bir hak olarak karşılarına çıkıyor. Bu yüzden de vatandaşlarımız borçlanmayı şu ara sıklıkla düşünüyor, sıklıkla buna yatırım yapmak istiyor. E, mantıklı mı mantıklı. Eğer bu koşullar böyle devam, ya biz şunu biliyoruz ki otomatik bilgi paylaşımı e, artık asla kalkmayacak. Bankadaki durumlarını yurt dışı ile bir paylaşmak zorunda kalacaklar.
Evet.
Gayrimenkullerle ilgili tedbirler bizi yaklaşık yirmi yirmi beş yıl, yani şu andaki hangi kuşağı koruyacak biliyor musunuz? ellili yaşlardaki kuşağı koruyacak. Ee, öbürleri için tekrar yirmi yıl sonra başka şeyler konuşuyor olacağız ama e, gayrimenkul tedbirlerini alıp Türkiye'de emeklilik geçirmek isteyenler için inanılmaz bir avantaj olarak tekrar e, yurt dışı borçlanma ne yazık ki sahneye çıkıyor.
Evet. Evet.
E, ne yazık ki ise şurada daha önceden borçlanmış olsalardı çok daha düşük, yok paraya emekli olacaklardı ama şu anda da hani e, döviz sürekli yükseliyor.
Hı hı.
Evet, günlüğü e, yetmiş beş T L ama e, yani günlüğü yaklaşık bir e, yani dövizin yükselişi karşısında çok ciddi artış olmadığını söyleyebiliriz. Yaklaşık otuz otuz beş bin euro ki e, yıl sonuna bu da kalmayacak diye e, üzülerek söylüyorum. E, yirmi beş otuz bin euro arasında emekliye hak kazanacaklar ve Türkiye'de hem sağlık hizmetini hem de işte öyle ya da böyle bir geliri elde etmiş olacaklar. E, bu nedenle vatandaşlarımız için çok cazip ama yurt dışı borçlanmada da durmadan değişen e, kanunlar, yurt dışı borçlanmada dakikada bir değiştirilen genelgeler, yönetmelikler var. E, bu nedenle vatandaşlarımız eğer yurt dışı borçlanma yapmak istiyorlarsa bir, bu konuyu bilen bir avukat aracılığıyla yapsınlar.
Hı hı.
Hatta evet şu anda ister daha önce S S K'lı çalışmış olsunlar, ister çalışmamış olsunlar, Bağkur üzerinden borçlanma yapmak zorundalar. Fakat henüz Anayasa Mahkemesi'nde de bekleyen bir durum söz konusu.
E, bu Anayasa Mahkemesi'nde bekleyen durumu dikkate aldığımızda yine de her koşulda ben S S K'lı bir çalışmanın usulüne uygun mutlaka gelecekler, kendi bildikleri buldukları yerde çalışacaklar, asla kimsenin tavsiyesine uymayacaklar. Fiilen de o iş yerine gidecekler. E, giderken de yanlarında bir kahve, bir çikolata, yani oradaki diğer iş arkadaşları kendilerini hatırlasın maksadıyla bir hediye götürecekler ki e, gerçek bir çalışmanın üzerinde ceplerinde dursun. Bu onlara S S K'dan emeklilik mi sağlar? Mevcut durumuyla hayır. Ama Anayasa Mahkemesi'nden iptal çıkarsa evet. Ayrıca e, borçlanmayı yapmadan bizim için her şey bu. E, ama başka daha önemli bir şey daha var ki e, iki bin sekiz yılı Sosyal Güvenlik Yasası'nın, S G S S K, S G K yasasının değiştirilmesi ile birlikte her ay e, yatırılan prim bir önceki aya kadar dört beş lira daha düşük emekli aylığı almanıza sebep oluyor. Hem Türkiye'dekiler açısından hem yurt dışındakiler açısından.
Hı. Evet.
Ama yurt dışı borçlanmada e, şöyle bir imkanımız var. Yurt dışı borçlanmayı düzenleyen yasa diyor ki prim yatırdığınız, e, yani bir S S K'lı çalışma yaptıysanız oradan da geriye gidilebilir. Orayı da bir son dönemde değiştirir gibi oldular ama ben her koşulda S S K'lı çalışmayı vatandaşlara öneriyorum. E, niye öneriyorsunuz derseniz yarın bir gün e, başka başka kanunlar çıkarabilirler. Hele ki Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nde e, yurt dışı iş, e, ilk işe giriş tarihi, Türkiye içinde giriş tarihi kabul edilmeyen ülkeler var.
Hı hı.
Mesela İsveç gibi bir ülkede.
Evet.
E, bugün borçlanmayı düşünmüyorsanız bile bugün Türkiye'de çalışın. Bugün Türkiye'de çalıştığınızda biz yatırılan primleri Türkiye'de sigortalı olduğunuz günden geriye götüreceğiz. Yani bir emeklilik yaşınız, iki e, yatıracağınız prim çok farklı olacak. İşte bu nedenle biz Türkiye'de birkaç gün çalışmanın ama nasıl çalışmanın, usulüne uygun çalışmanın çok çok lehinize olduğunu söylüyoruz.
Altını çizelim.
E,
Usulüne uygun bir çalışmanın diyor Meltem Hanım.
gerçek çalışma, kendi bulduğunuz bildiğiniz, yok maliye müşaviri dedi, yok muhasebeci dedi, ben de çalışıyorum.
Gerçek çalışma. Yani ondan sonra iki yüz üç yüz bin tane fason şirketler patlıyor, zararı sizler görüyorsunuz. Hem ödediğiniz paralar yanıyor, hem ceza yiyorsunuz, hem faizini yüzde otuz günlük faizinden geri ödüyorsunuz. Astarı yüzünden pahalıya mal oluyor. Yani niye böyle bir riziko içerisine girersiniz ki? Niye inanırsınız ki bu simsarlara? Anlamış da değilim.
Ya.
Yani yüz bin kere söyledik her programda, aman ne olursunuz sizi sanki S S K'lıymış gibi gösteren, üç beş kuruş paralarını çalışacağımız yerde biz buluyoruz diyen kişilere itibar etmeyin.
Evet.
Çünkü hangi aklı başında işveren, şimdi yurt dışında da işveren vardır. Ben onlara elli kişiyi sigortalı gösterir misiniz diye sorsam tanımadığınız, tabii ki kabul etmiyor. elli değil, beş kişiyi kabul etmez.
Evet.
Yarın bir gün bir denetim gelirse ben ne yaparım der. Ne açıklama yaparım der. Ee, ki aslında bunun hapis cezası da var fakat uygulamıyor Türkiye. Usulsüzlüğü yapan şirket için belki e, yargılama yapıyor ama vatandaşa kıyamıyor, uygulamıyor ama bunu da uygularsa ne yapacaksınız? Çünkü sen Sosyal Güvenlik Kurumu'na karşı dolandırıcılık yapmış oluyorsun o durumda.
Evet.
Bu nedenle dedik gerçekten bir çalışma yapın. Yıllardır da aynısını söylüyoruz. Kendi bildiğiniz, bulduğunuz, eşinizin, dostunuzun size önerdiği iş yerinde üç günde çalışacaksanız sabahtan akşama kadar, beş günde çalışacaksanız sabahtan akşama kadar oradan gerçek bir çalışma yapınız dedik. E, tabii şey de hala devam ediyor. Ha bu işleri yaparken de bir avukattan destek alın. Sigortalı çalışmayı değilse avukat buna karışmaz. Aklı başında hiçbir avukat karışmaz. Sizin e, çalışacağınız iş yerini siz bilirsiniz. E, fakat hala hız kesmeden her gün herhalde en az bir yirmi otuz kişi yurt dışı borçlanma yapan, ister emekli aylığı alıyor olsun, ister almıyor olsun, bu tür saçma sapan e, sigortalıymış gibi gösterilen sistem üzerinden sigortalı olanlar, bunu artık bir sistem diyorum, sistematik olarak bu yapıldı Avrupa'da, kim icat etti bilmiyorum. Yurt dışındaki vatandaşları Türkiye'de sigortalıymış gibi göstermek için kim icat etti, kim yaptı gerçekten bilmiyorum ama hemen hemen e, onlarca, yüzlerce kişi yakalanıyor he, her dakika.
Evet.
Bunlara ait sigortalılık ve emeklilik işlemleri iptal ediliyor. Arkasından da e, yatırdıkları primler yüzde yüz Bağkur'a gönderiliyor. Emekli aylığı alıyorlarsa hak etmemiş oluyorlar. Aldıkları emekli aylıkları ay be ay kendilerinden geri talep ediliyor. Ve e, işte yeniden emekli olmak için şu kadar da para ödemen gerekiyor deniyor. Çünkü birçoğunun günü gerçekten yetmiyor. O durumda da hem prim iade, yeniden üste para ödemeleri hem de aldıkları aylıkları tamamen ödemeleri gerekiyor. Yeniden aylık müracaatında bulunurken de bu sefer dönüp diyorlar ki Allah Allah nedir bu? Ee, işte şey e, Bağkur'dan emekli oluyorsun, yaşın da yetmiyor diyorlar. Yani bir dava konusu da çıkıyor illaki.
Yine.
Yani bu zaten şeyden çıkıyor. İlk defa maaş müracaatında bulunan vatandaşlarımızın yüzde otuzu iki bin on dokuzdan önce, bir Ağustos iki bin on dokuzdan önceki müracaatlarda da yeni genelgeyi uyguluyoruz diyor. Ödediğiniz günden geriye gideriz diyor. Yurt dışı hizmet başlangıcını Türkiye için kabul etmiyor. Dava konusu olarak karşımıza çıkıyor. Emekli aylığında da artık vatandaş tekrar başlangıçta olduğu gibi avukat aracılığıyla yapmaya mecbur kalıyor.
Anladım. Şimdi diyor ki e, ha telefon. Yani soruyu okumadan telefon var.
Peki.
Onun telefonu alayım. Ondan sonra da zamanımız kalırsa soruyu da sor, sorular var birkaç tane daha soracağım. Bu arada diyor ki yurt dışında Türk e, hukuk bürosu açmayı düşünmüyor mu? Avukat Mehtap Hanım, çoğu vatandaşımız istifade eder. İşte hukuk işte açtık, aha burası işte Kanal Avrupa. Buradan istifade etsinler. <laughs> Türkiye'ye gitsin.
İnşallah belki ilerleyen zamanlarda ama şu anda değil. Bir
yirmi seneden beri televizyonda hukuk danışma büromuz var. Evet. Alo.
Zeki Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim efendim.
Mehtap Hanım kolay gelsin. Bütün Miraç Kandilinizi kutluyorum. İslam aleminin bu akşam Miraç Kandilimiz.
Allah razı olsun. Evet. Biz kutladık. Açılışta kutladım ben.
Evet efendim, ben dinledim sizi, açılıştan beri dinliyorum ve programı da paylaşıyorum herkesle.
Tamam. Evet. E, eyvallah.
Ben Avusturya'dan arıyorum efendim.
Allah razı olsun. Buyurun.
Hı hı.
Ben şimdi bu e, Kanal Avrupa'ya önce teşekkür etmek istiyorum. Sizin burada çok emeğiniz var.
Eyvallah.
Emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.
Patronumuz Ali Paşa Akbaş'ın emeği var. Bu televizyonu kurmuş sizler için ama kadrini, kıymetini bilmek lazım tabii.
Efendim biz kadının kıymetini biliyor, bizim sesimizle oldunuz. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Şimdi ben Mehtap Hanım'a bir soru soruyorum.
Buyurun.
Diyorum ki son Sosyal Güvenlik Kurumu kırk küsür genelgeyi yürürlükte kaldırdı. Yerine yeni genelge yayınladı.
Hı hı.
Bizim için e, bu genelge ne anlama geliyor? Neler değişti, neleri kaldırdılar? İkinci sorumda yurt
Emeklilikle ilgili mi neler değişti?
Emeklilikle ilgili mi yoksa yurt dışı ile ilgili mi?
ya genelinde kırk iki genelgeyi kaldırıldı diyor Sosyal Sigorta Kurumu, e, Sosyal Güvenlik Kurumu. Bu kaldırılan genelge ne, yerine gelen genelge ne?
Sosyal güvenlik.
Bunu öğrenmek istiyorum.
Nereden, ne zaman söylediler bunu?
Bu şimdi yayılıyor, medyada yayılıyor. Böyle bir genelgenin kalktığını söyleniyor.
Vallahi ben de medya mensubuyum ama bana yayılmadı hani henüz. Mehtap Hanım Ankara'da.
Vallahi biz
Yok şimdi yok yok şeyi e, bir yıl genelge kalktı, bir yıl genelge ama
doğrudur. Biz bunu burada evet duyduk yani nedir, ne olduğunu da bilmiyor.
Neyse, Mehtap Hanım'ın biraz bilgisi var bu konudan. Bu konuda Mehmet, Mehtap Hanım bilgisi.
Bir hukukçu olarak
Evet.
hukukçu olarak Mehtap Hanım'a sormak istiyor.
Yani bu bir. İkincisi neydi?
İkincisi de bu özel sigorta.
Ha.
Biliyorsunuz biz yurt dışında giderken bir Urlaubsführerschein denen bir kağıt götürüyor.
Evet.
Türkiye'den faydalanmak için safi acilden kullanıyor.
Evet.
Eğer kendimiz orada özel sigorta yaptırırsak bu bütün e, sağlık konusunda yardım alabiliyor mu diye soruyor.
Mehtap Hanım anladık.
Ve teşekkür ediyorum.
Tamam.
Şimdi
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim. Gayet net anlaşıldı. Avusturya'ya selam gönderiyoruz biz de. Kendinize iyi bakın oralarda.
Teşekkür ederim efendim. Kolay gelsin. İyi günler efendim. Sağ
Eyvallah. Sağ olun.
Şimdi genelge gelir, genelge gider. kırk ikisi bir günde kaldırılmadı onların. Büyük bir ihtimalle biri internete, Sosyal Güvenlik Kurumu sitesine girdi. Bu kırk iki tane genelge kalkmış. Biri e, süt genelgesidir, sağlıkta, sağlık uygulama. Biri e, emeklilikle ilgilidir. Biri yurt dışı borçlanma ile ilgilidir. Ama <clears throat> özellikle yurt dışı borçlanma ile ilgili yönetmelik ve genelge iki bin on dokuz yılında e, yeni kanun çıktıktan sonra değişti.
Evet.
Ee, özellikle ne değişti? kırk iki tane değişti derken herhalde birileri yurt dışındaki vatandaşları korkutmak, tırsıtmak, ama siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ee, biz biliyoruz gibi aslında çok da doğru olmayan cümleler kurmuşlar. Ee, yayılmasın bu. Fakat bizim dediğimiz tek bir sıkıntı var ki emekli aylıklarınıza müracaat ederken avukat aracılığıyla müracaat edin. Büyük bir ihtimalle red cevabı gelecek. yüzde kırkına ellisine red cevabı geliyor. Hak ettiği halde bir kısmını yazışmalarla çözüyoruz. Bir kısmını da ne yazık ki davaya kalıyor dedik. E, değişen neydi? Yurt dışı hizmet başlangıcını yine yeni genelgeyle Türkiye içinde hizmet başlangıcı kabul etmiyorlar. Gününüz yetmiyor, yaşınız yetmiyor, vaktiniz yetmiyor. Yeniden para ödeyin.
Evet.
E, biz artık e, işte ödediğiniz gün kadar geriye gideriz. on yıl beklersiniz. E, iki bin gün daha yatırırsanız emekli olursunuz gibi hukuka aykırı şeyler yapıyorlar. Yine ilk defa bir Ağustos iki bin on dokuzdan sonra borçlananlara e, biz size yeni kanun uyguluyoruz. Yurt dışı hizmet başlangıcını hiç saymıyoruz. dokuz bin gün ödeyin, on bin gün ödeyin muhabbetine girdiler. Bu genelgede bu tür saçmalıklar var. Yurt dışı hizmet başlangıcını kabul etmemeye, maaş bağlamak için olay çıkartmaya, dava çıkartmaya başladılar. Aslında anlatmaya çalıştığımız buydu. Bu kırk iki genelgeyle alakası yok da bu iki bin on dokuz kanun değişikliğinin vatandaşa ne yazık ki korkunç yansımasıyla alakalı. Dolayısıyla biz yurt dışı borçlanma işlemlerini de avukatla yapın yeniden.
Evet.
Emekli aylığı taleplerini yüzde yüz avukatla yapın ama bu işi bilen, böyle kırk iki genelge değişti de siz beceremezsiniz değil de yazışmalar sağlıklı olsun ki davamız hızlı ilerlesin.
Evet.
Yazışmalar doğru olsun ki bir hak kaybına uğramayın diye.
Evet.
Gelen red cevabı haklılar mı değiller mi?
Şimdi şimdi bir de o özel emeklilik vardı ya, özel emekli, yani özel sigorta, özel sağlık sigortası, onu reklamlardan sonra verelim diyorum.
Özel sağlık sigortası. Peki, olur, olur, olur.
Yani o, o soru da önemli çünkü bütün vatandaşlarımızı ilgilendiren bir mesele o. Türkiye'de biliyorsunuz acil durumlarda ancak hastaneye gidip hizmet alabiliyorsunuz. Onun haricinde e, hizmet alamıyorsunuz. E, bu da zaten kanayan bir yara vatandaşlarımızla alakalı. E, o yüzden e, o konuyu biraz geniş verelim diye düşünüyorum. Diğer soruları da üçüncü bölümde size yönelteceğim Mehtap Hanım. Olur değil mi?
Peki, peki. Olur tabii.
Evet sevgili seyirciler. Şimdi bir kısa reklam aramız var. Reklamlardan sonra o sorunun cevabını ve gönderdiğiniz, sorduğunuz soruların cevaplarını Mehtap Hanım verecek. Bizden ayrılmayın.